Evet, bugün Amine Market'te. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü vlogumuz alışveriş 3. Amine yine alışverişte. Hadi gel.
Hadi gel.
Hadi gel gezelim arkadaşlara da gösterelim.
Arkadaşlar tamam şuraya bebeği. Tamam.
Onu mu alacaksın? <laughs> Tamam. Bunu mu aldın? Tamam.
Hadi gel.
Hadi geldim. Bakalım Amine bugün bize başka neler gösterecek. Geliyorum. O merdiven. Yürü. Yürü yürü yürü, elini sürme. Gel buradan gideceğiz. Buradan gel gel gel. Buradan döneceğiz. Gir bakalım. Bekle bekle. Gel. Gel, bunu çıkartamadım. Gel. Heh. Evet. Gidiyoruz. Başka ne alacakmış kızım? Ne? Onlar ayakkabılar için, onlar bize göre değil. Gel. Şu an yaz, terlik giyiyoruz. Gel bakalım başka neler varmış. Önden yürü. Koş koş önden git. Heh. Evet arkadaşlar, bugün Amine bizi gezdiriyor. <laughs> Ne alacaksın? Neyi seviyorsun? Onu mu seviyorsun? Tamam, onu aldık. Başka benim kızım başka neler alacak? Hızına yetişemiyorum. Ha. Bakalım dur. Başka neler aldı Amine? Onu da kat. Parfümünü de kat, deodorant. Kat. İndir. İndir hadi. Bana bak, bir yüzüme bak. Bakayım kızımın güzelliğine. Evet, bu kız kimin kızı? Tabii ki benim kızım. <laughs> Başka neler alacak? Marul alalım bugün. Yemek yapacağız. Gel buraya gel.
Sen ne istiyorsun? Tamam aldık. Sana da aldık. Hadi şimdi yürü düşelim bakalım başka neler var, neler alacağız. O ne kız?
Gel.
<laughs> Şeker tamam aldık hadi.
Hadi. Şuna bak. Yes. Şey,
Tamam. Hadi gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel, gidiyoruz.
Tamam. Şey, bana.
Buradan.
Şey, bana.
Evet, videolarımızın devamını gelmek için lütfen abone olalım, yorum yapalım, beğenelim. Amine ne diyorsun? Söyle bakayım. Videomu beğenin diyor. Söyle bir daha. Kimse beğenmiyor mu?
Bye bye.
<laughs> Bye bye. <laughs> Geldim. Ne? Tarak istiyorsun. Aynısı evde var. Biz buraya abur cubur almaya geldik ama. Tamam mı?
Tamam. Hadi bu.
Ha, haydi. Nerede? Evet, 3 yaşındaki kızım beni yönetiyor. Hı. Hı. Onu sevmiyorsun ki sen yemiyorsun onu. Bak burada var. Çilekli. Ay bu çok güzel. Bakın arkadaşlar çok güzel. Tamam bunu alalım. Beğendim. Çilekli böğürtlenli mi? Arkadaşlar bu neyli? Tamam şeker. <laughs> Haydi.
Anne.
Annem. Çıkartamadık.
Tamam. Koyayım. Tamam.
Hı, haydi.
Tamam aldık ya, bir tane yeter. Hadi düş önüme, önden git. Önden gidiyoruz. Önden git. Heh. Bana bak bir, yüzüne bakayım. Benim kızımın tatlılığı şaka mı? Lütfen yorumlarda maşallah yazmayı unutmayın.
Anne.
Annem. <laughs> Lamba mı alacağım? <laughs> Gel gel gel, önden yürü, gel bu taraftan, bu taraftan yürüyeceksin. Evet.
Anne.
Bakalım başka kızım neler alacak.
Anne.
Sana lazım değil o, sen diş çıkartmıyorsun. Senin bir sürü dişin var zaten.
Anne.
Dişimiz düşmedi.
Anne.
Annem. Geliyorum.
Hadi gel. Hadi gel.
Geliyorum.
Anne.
O ne? Mop. Temizleyici, yer temizleyicisi. Aynısını almıştık ya sana. Evde o. Evet.
Hadi gel.
Geliyorum. Haydi gel diyor. O da aynısı, temizlik. Evet, mop.
Ne yapıyor?
Çikolata mı alacağım? Var evde, var evde var o. Düş önüme, düş, düş önüme, düş, düş.
Anne.
Geliyorum.
Ne?
Yoğurt mu alalım?
No.
Ne alalım? Evet arkadaşlar. <laughs> Amine kahvaltı alacak herhalde bize. Tamam geliyorum, arkandayım senin. Ne oldu? Bana bak. Ne oldu? Bir şey yok. Bir şey dökmüşler. Oraya basmadan da yürüyebilirsin. Evet. Hadi seni bekliyorum. Amine yürüyecek misin? Hadi.
Atla.
<laughs> Ay kurban. <laughs> Yine mi dökmüşler? Atla yine. Bakalım nasıl atlıyorsun. Hoppa, ama yine ıslan. <laughs> Bakayım neymiş?
Baba.
Hoppa. Hadi yürü yürü, düş önüme.
Tamam.
Bu kadar video yeter mi?
Evet.
Yeter mi?
İndirimde alayım mı? Sevdin mi? İndirimde. Sevdim.
Bana bak.
90 lira.
Onu mu alacaksın?
Evet.
Tamam. Pembe al. Pembe daha güzel. Pembe al.
Tamam.
Heh, evet onu al.
Tamam.
Heh, bunu bırakacağız. Pembeyi alacağız.
Tamam. Nerede?
Heh, tamam bunu alalım.
Bunlar.
Heh.
Şey.
Gel şimdi.
Bak istiyorum.
Ne istiyorsun başka? Tamam getir gel.
Tamam. Koyayım.
Koyacaksın mı? Hadi koy. Düşürdük. Heh, gel. Şimdi vedalaşacağız, tamam mı? Ne diyoruz? Bana bak, bana bak, bana bak. Aldık ondan. Bana bak, bana bak. Kameraya bakacaksın. Evet arkadaşlar, videolarımız devamı için yorum yapın, abone olun.
Tamam ne de. See you. Bye bye.
Sizi seviyor. Bye bye.
Bye bye.